Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde eklemeli ölçü sistemine göre, diğer ismiyle izafi ölçü sistemine göre çizgi çizme yöntemlerini göreceğiz. Line komutuna girdiğimiz zaman bizden bir başlangıç noktası isteyecek. Başlangıç noktamızı mouse'ta tıkladık diyelim. Bu yöntemde çizeceğimiz çizginin gideceği noktanın bir sonraki bir önceki noktaya olan x ve y artış miktarlarını gireceğiz. Buna delta x diyoruz. İsim önemli değil. Kavramlara takılmayın. Basit olduğunu göreceksiniz. X ve Y. Mesela şöyle bir çizgi çizeceksem bu çizginin imlecin gideceği nokta başlangıca göre yüz milimetre sağda ve yirmi milimetre yukarıda ise o zaman yazıyorum yüz virgül yirmi diyorum. yüz yirmi virgül yüz virgül yirmi yazdım. Formatı şu şekilde yani. Delta x, delta y. Delta x neden dedim? Çünkü eksi de olabiliyor. Şuradan bakın ben yüz virgül yirmi yazdım. O yüz neresi oluyor? Bu noktanın şöyle iz düşümü, yatay iz düşümü şurası yüz. Şu noktayla başlangıç noktasıyla bitiş noktası arasındaki yükseklik ise yirmi. Gideceği nokta ilk noktaya göre yüz milimetre sağda olduğu için yüz yazdım. Yukarıda olduğu için de virgül yirmi yazdım. Tıpkı şuna benzetebiliriz. Koordinat sistemini hatırlarsak koordinat sistemini sanki çizeceğimiz nokta koordinat sisteminin merkezindeymiş gibi düşünelim. Koordinat sisteminin merkezindeymiş gibi. Şu tarafa doğru çizeceksek birinci bölgeye göre, göre o zaman ne olacak? Artı artı olacak. Diyelim ki şuradan şu, şu çizgiyi, mavi çizgiyi, açık mavi çizgiyi çizeceksek bakın o çizgi ucu başlangıca göre kırk milimetre sağda. O zaman kırk virgül yazıyorum. otuz milimetre de başlangıca göre yukarıda. O zaman kırk virgül otuz yazıyorum. Şu kırmızı çizgiyi çizeceksin mesela. Hep şu başlangıcı orijin olarak düşünelim. Yani çizeceğimiz çizgi sanki orijinden çıkmış gibi düşünüp öyle çizeceğiz. Başlangıcı sıfır virgül sıfır noktası gibi düşünüp gideceği noktayı düşüneceğiz. Gideceği nokta burasıysa bakın elli milimetre sola doğru gittiği için eksi elli diyoruz. Eksi elli virgül yukarı doğru çıktığı için yirmi diyoruz. Yani biz bu noktadaymışız gibi buranın koordinatını verir gibi yapıyoruz.
Evet, bu anlamda koordinat sistemini hatırlamakta fayda var. Yeşil çizgiyi çizeceksek yine orijinden bu tarafa doğru çizeceksek mesela. O zaman hem sola doğru gidiyor hem de aşağı doğru olduğu için gideceği nokta. O zaman hem x'i hem de y'si eksi oluyor. yirmi milimetre sola doğru gittiği için bakın gideceği nokta başlangıca göre yirmi milimetre sola doğru olacağı için eksi yirmi ve kırk milimetre aşağı doğru olduğu için eksi kırk. Eksi yirmi virgül eksi kırk yazıyoruz. Parantez kullanmıyoruz. Şu mor da yine on beş milimetre, bakın şurası on beş. on beş milimetre, şurası on beş, şuradan şurası on beş. on beş milimetre gideceği nokta, yani burası A, burası B. A noktasından B noktasına giderken B noktası A noktasına göre on beş milimetre sağda. O yüzden on beş yazıyoruz. Araya virgül katıyoruz. Ve kırk milimetre de aşağıda olduğu için eksi kırk, aşağıda olduğu için eksi kırk. Bu bölgenin işaretlerini alıyoruz. Peki bununla ilgili bir örnek yapalım. Mesela şu örneği eklemeli ölçü sistemine göre yapalım. Line komutuna girdik. Başlangıç noktamız şurası gibi olsun. Sol alt noktası. Rastgele tıkladık. Çünkü istediğimiz yere çizip daha sonra taşıyabiliyoruz nasıl olsa. AutoCAD'in kolaylığı, güzelliği bu. yetmiş beş milimetre sağa doğru olacak. O zaman yazıyoruz yetmiş beş virgül yükseklik, yükseklik aynı olduğu için, yatay olduğu için sıfır yazıp enter. Sonra şu çapraza çizeceğim. Ne kadar? otuza otuz ve sağda olduğu için artı virgül, yukarıda olduğu için yine artı. otuz virgül otuz yazdım. Enter'a bastım. Bakın şurada otuz virgül otuz. Et takısını eklemeli olduğunu gösteriyor. Yazıyoruz. otuz beş galiba. Ama y'si otuz beş. Dikkat edelim. X ve y'leri birbirine karıştırmayalım. Yataylarda sağa ve sola çizerken X kullanıyoruz. X ölçüsü yani birinci ölçü sağa ve sola olduğunu gösteriyor. İkinci ölçü de yukarı veya aşağı olduğunu gösteriyor. Sağa veya sola yok. O yüzden sıfır virgül yukarı doğru olduğu için otuz beş diyorum.
Şuradaki D'den E'ye doğru giderken şu şekilde çizilecek. O zaman ne diyeceğiz? Sola doğru otuz olduğu için eksi otuz. Eksi neden eksi? Çünkü sola doğru. Eksiyi katmasak sağa doğru gider. Yani şu şekilde. Evet. Sağa doğru olurdu. Eksi otuz virgül on beş yazıp Enter'a basıyoruz. Yine E'den F'ye giderken altmış milimetre sola, o zaman eksi altmış virgül. Önce sola mı sola mı onu düşünüyoruz. Şimdi sağ, yukarı mı aşağı mı? Hiçbiri değil. Yatay olduğu için sıfır yazıyoruz. Enter. Aşağı doğru. O zaman bu sefer de sağa solası yok. O zaman sağa sola sıfır virgül, yani eksi sıfır virgül eksi yirmi beş enter. Sola doğru eksi on beş virgül sıfır enter ve son olarak ucunu birleştiriyoruz. Şu şekilde OSNAP modu açıksa ucu gösterir. Bazen hocam bizde böyle göstermiyor derseniz şuradaki OSNAP modu pasiftir. Mesela ben de pasif yapsam ben de burada şeyi göstermiyor. Uç nokta işaretini göstermiyor. Aktif yapıyorum ve birleştiriyorum. Aşağı doğru eksi elli beş yazabilirsiniz. Peki. Yaptık bunu. Diyebilirsiniz ki hocam yani bunlar yatay ve dikey orta moduyla yapamaz mıyız? Yapabiliriz biz tabii ki. Onunla ilgili örnek de yapacağız. Yani karışık örnek de yapabiliriz. Şimdi gelelim bir diğer ölçü sistemi. Bol örnek yapacağız bununla ilgili. Belki tam anlaşılmadıysa yeni bir örnek yaparız. İzafi kutupsal açılı çizim. Açılı çizimlerde arkadaşlar formatı şu. Önce uzunluğu yazacağız. Araya küçük işareti kazacağız. Sonra açıyı gireceğiz. Ancak çizeceğimiz açı, bakın şuradan çizeceğimiz açı şöyle düşünelim. Şu x y koordinatını düşünelim. Tam orijinden çizgimiz çıkıyor. Şöyle bir çizgi çizeceksek. Her zaman arkadaşlar burası sıfır derece. Açı AutoCAD'de şu şekilde arkadaşlar saatin tersine doğru artıyor. Yani burası doksan, burası yüz seksen, burası iki yüz yetmiş, Ve tekrar buraya geldiğim zaman üç yüz altmış da diyebiliriz. üç yüz altmış ile sıfır aynı şeyde. O zaman bu çizgiyi A'dan B'ye gidecekse, bir çizgi çizeceksek ve bu çizginin uzunluğu örneğin yüz olsun. Şu açısı da otuz ise o zaman yapacağımız şey neydi? Formatımız neydi? Uzunluk küçük işareti katacağız. Açı. O zaman uzunluğumuz yüz olacak. Artı eksisi yok. Artı yani eksi yaparsak ters tarafa, şu tarafa doğru gider. Küçük işareti otuz yapacağız. Anlaşıldı mı? Bu çizgiyi çizmek için yüz küçük işareti otuz yapıyoruz. Peki açımız yani çizgimiz şöyle bir şey olsaydı, şöyle bir şey olsaydı ve şurası diyelim ki kırk derece ve burası diyelim ki doksan ölçü C noktası. A'dan C'ye çizerken ne yazmamız lazım? Bir kere ölçüyü yazmamız lazım önce. Ölçü neyimiz? doksan. Küçük işareti katacağız ve açı. Açı burada ne diyeceğiz? kırk mı diyeceğiz? Hayır. Açıyı sıfırdan itibaren hesaplayacağız. Buradan buraya doğru olan açıyı hesaplayacağız. O zaman toplam hepsi yüz seksen, kırkı çıkar, yüz kırk kalır geriye. O zaman diyeceğiz ki yüz kırk. Diyelim ki şöyle bir şey çizeceğiz. Şurası elli derece olsun. O zaman da buradan iki türlü yazabiliriz. Ölçümüzü ölçü verelim. Ölçü de diyelim ki seksen olsun. Bir kere ölçü değişmeyecek. seksen küçük işareti. Küçük işaretini kattığımız zaman açıyı bakın şuradan sıfır noktasından hesaplıyoruz. Geliyoruz buraya kadar yüz seksen. Buraya kadar iki yüz yetmiş. Burası elli ise burası kırk. Ne kalır geriye? iki yüz yetmiş, kırk daha üç yüz on. üç yüz on yazacağız. seksen küçük işareti üç yüz on. Şöyle de diyebiliriz. Bunun daha kolay yolu var mı? Var. O da şuradan. Ya biz saat yönü değil de saatin tersi yönüne hesaplasak olmaz mı? Olur bir şartla, eksi katarak. Yani bu tarafa doğru saat yönüne doğru çekeceksek önüne eksi katacağız. O zaman şöyle yapabiliriz. seksen küçük eksi elli.
Bu ikisi aynı görevi görür. seksen küçük üç yüz on, seksen küçük eksi elli. Çünkü eksi elli üç yüz on dereceye eşit. Aynı. Aynı yere denk gelir. Toplamın üç yüz altmış olduğunu görüyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Evet. Elimizi aldık. Bakalım nerede örnek var. Şuradaki örneği yapalım. Line komutuna girdik. Şuradan başladığımızı düşünelim. Buradan böyle devam edeceğiz. Tıkladık. Ölçü yirmiymiş. Ne, ne yazacaktık? Önce ölçü, sonra küçük işareti. Klavyede küçük işareti var. Ee, solda shift tuşunun yanında hemen. Küçük işaretini tıkladık. Açı sıfır olduğu için sıfır yazdık. Sonra aşağı doğru. Bakın arkadaşlar, buradan bize bir ipucu veriyor. Şuradan otuz derece yukarı doğru gidiyorsa burada da otuz derece aşağı doğru gidiyordur. Uzunluk yazıyoruz önce. Uzunluk yirmi. Açıyı şimdi biz ne demiştik? Saat yönüne çevirirsek, saat yönüne doğru yaparsak eksi yapabiliriz. Küçük işareti eksi otuz diyebiliriz. Ya da üç yüz otuz diyecektik. Enter. Sonra yedi buçuk. Şurası yedi buçuk. Arkadaşlar buradan bir hemen hatırlatma yapalım. Ondalıklı sayılarda kesinlikle nokta kullanacağız. Nokta da Ç, klavyede Ç harfinin yanındaki işaret noktadır. Tuş takımının arasındaki nokta gibi şey görünen şey virgüldür. Sayı tuşlarının olduğu bölgedeki işaret virgüldür. Ç'nin yanındaki noktadır. Ve biz ondalıklı sayılarda nokta kullanacağız. O zaman yazıyoruz. yedi nokta beş küçük işareti sıfır. Enter. Yukarı doğru. Diyebilirsiniz ki hocam bu karışık yapamaz mıyız? Yapalım. Kolaylık sağlayalım. Orto moduna girelim. Orto moduyla yapalım bunları. Yukarı doğru on iki buçuk, on iki nokta beş. Enter. İşimizi zorlaştırmayalım.
Sola doğru çektik, on yazıp Enter. Yukarı doğru çektik, beş yazıp Enter. Sağa doğru çekip on yazıp Enter. Yukarı doğru çekip on iki nokta beş yazıp Enter. Sağa doğru, sola doğru çekip yedi nokta beş yazıp Enter. Geldik şimdi orto modunu pasif yapalım. Şuradan ne yapacağız? Bakın burası yüz otuz sa burası yüz elli derece kalır. O zaman eksi yüz elli diyebiliriz. yirmi küçük eksi yüz elli. Bir yöntem daha var. Onu da bir sonraki örnekte göstereyim. Ve orto moduna basalım. Sağa doğru yirmi yazıp Enter ve ucunu yakalayalım. Arkadaşlar bir yöntem daha var. Şu çizgi ve çizgiyi, şu çizgiyi, çapraz çizgileri açılı olarak çizdik. Bir de şöyle yapabilirdik. Line komutu, diyelim ki bu çizginin aynısını şöyle yapalım. Tıkladık. Ortayı pasif yapalım. Uzunluğu yazıyorum. Bakın uzunluk kaçmış? yirmi. yirmi yazıyorum. Tab tuşuyla klavyede sol tarafta tab tuşu var. Yani iki tarafa ok gösteren bir tab tuşu var. Tab tuşuyla açıya geçiyorum. Açıyı artık bakın zaten gösterdiği görsel olarak gösteriyor neresi olduğunu. Orası da bize otuz dereceydi. otuz yazıp enter. Eksi artı yapmamıza gerek kalmadı. Enter deyip bitirelim. Aynı şekilde şuradaki çizgiyi yaparken, şuradakini yaparken yirmi yazıp tab tuşuna bastığımız zaman tab tuşu ile oranın burası şurada otuz derece kaldığına göre burası yüz elli idi. yüz elli yazıp enter diyoruz. Bu şekilde yapabiliyoruz. Tab tuşunun ne olduğunu hatırladınız değil mi? Şöyle ok var. Bir de şu tarafa ok var. Bu tuş tab tuş. Burada açıyla ölçü arasında geçiş yapabiliyoruz. Tıpkı burada da küçük işareti yerine tab tuşunu kullanabiliriz. O da bir yöntemdir. Evet arkadaşlar. Bir de karışık bir örnek yapalım. Karışık bir örnek yapalım. Şurada hem açılı hem hepsi var içinde. Line komutuyla tıklıyoruz. Başlangıç noktasını istiyor. Diyelim ki sol alt noktası şurası. Şurası olsun. Yazıyoruz. Ha. Yatay ve dikey iki tane, üç tane çizgi olduğu için hemen orto moduna geçiyorum. Ya da klavyeden F sekize basabilirdiniz. Buranı hesaplamak gerekiyordu.
Hesapla uğraşmayalım biz. İptal edelim. E S C ile iptal edip şuradan başlayalım o zaman. Şuradan E S C ile Escape tuşuyla iptal ettim. Tekrar line komutuna girdim. Şuradan giriş yapıyorum. Yukarı doğru orto modu açık bakın. Yataylık ve dikeylik aktif durumda. Orto modu aktif durumda. Yukarı doğru yirmi yazıp Enter. Sola doğru beş yazıp Enter. Ha, geldik şimdi orto moduyla orto modunu aktif pasif yaptık. Açılı çizim var orada. Ölçü yirmi. Açı kaç? Açı şurada altmış ise şuradan bir çizgi çizsek, biraz matematik yapmak gerekiyor burada. Şöyle bir doksan derece, burası otuz ise burası da yüz seksene tamamlayan yüz elli derece olur. Evet. O zaman yirmi yazıp, evet bilgisayarımız dondu galiba. Ha, yirmi yazıp tab tuşuyla yüz elli yazıp enter diyoruz. Sonra yukarı var. Orto modunu aktif yapabiliriz ya da şöyle yapabiliriz. sıfır virgül on. Ne demek? İlk sağa sola sıfır, hiç gitmeyecek sağa sola ama yukarı on gidecek. Enter. Eksi on virgül sıfır diyorum. Ekleme yaparak sola doğru on milimetre git demek. Aynı şekilde sıfır virgül on diyorum. Yukarı doğru gitti. Ve şimdi yine çapraz bir çizgi geldi. Şurası yüz yirmi ise evet yine buradan doksanlı aşağıda kalır. otuz. Burada yine yüz elli derecelik bir açı kalır. O zaman yirmi tab tuşuyla açıyı geçiyorum. yüz elli yazıp Enter'a basıyorum. Ve aşağı doğru orto moduyla artık yapabiliriz bunu. Orto moduyla aşağı doğru yirmi yazıp Enter ve uçları birleştiriyorum. S C tuşuyla, Escape tuşuyla bitiriyorum. Evet, eklemeli ölçü sistemine göre ve açılı ölçü sistemine göre çizimler yaptık. Bir sonraki dersimizde çizgi çizme komutlarıyla ilgili birkaç örnek yapalım.